Hepinize, hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Murder Mystery iki oynuyoruz. Yani katil kim iki oynuyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün kardeşimle birlikte oynayacağım. Burada bu arada neden boş boşuna facecam çıktı bilmiyorum. Hatta şöyle oynatayım ya.
Dur ben gireyim daha.
Bana bak.
Hatta ben giremiyorum.
İzin ver. O, bakın arkadaş.
Abi.
Susun arkadaşlar. Aa, oluyor mu? Oluyor şu an. Kameram açık. Ne haber bro? Oh yeah.
<laughs>
Neyse kapatayım. Kalsın böyle. Buna gerek yok zaten. Kullanmıyorum.
O beni niye açmadı?
Açılacak birkaç kere daha tıklıyorum.
Ha tamam.
Heh. Arkadaşlar bu arada bunu nereden açtığımızı unuttum ben lan. Nereden açılıyordu?
Aa, açma boş ver.
He, şurada şurada.
Nereden?
Tıklıyorum buraya. Şurada çıkıyor zaten. Şurada bir tane kamera şeydi. E, umurumda değil şu an zaten. O güncelleme çoktan gelmişti.
Ee, Açın, giriyorum giriyorum.
Arkadaşlar Arkadaşlar bakın bu bu kardeşimin normal adı Ayaz on altı kırk altı ama gerçek adı yani şu an kullandığı adı Patates Adam.
Evet.
Patates Adam. Neden arkadaşlar neden böyle yaptık?
Ben adım.
Çünkü Patates Adam diye bir şarkı çıkaracağız yakında.
Evet yakında.
Daha ama şey sesini falan daha yapmadık. Şimdi kim çıkacağız?
Arkadaşlar bu arada şey em, a a a ha ben şey oldum.
Şu an kim olduğumu Ayaz Efe de biliyor.
Em, Şerif.
Tamam.
Şerif Efe.
Ayaz burada o kişilerin adını söyleme. Ne gerek var yani? Lan yukarıdaymış.
Ya yukarıda değilim ben.
Bari yukarı çıkayım ya.
Ne asansör çalışmıyor.
Ya arkadaşlar öldürdü beni ya. Şerefsiz. <laughs> Arkadaşlar kardeşime gerçek hayatta bir tane şaplattım. Ağlıyor şu an.
Yok ağlamıyor.
<laughs> Şaka şaka. Şimdi bir Hoppa Gamma Style alalım.
Bakamasaydım neden de ben ben yukarı çıkacağım.
Dur almayacağız. Telif yememek için böyle yapıyoruz. Hoppa Gamma Style.
Oh yeah, benim ben yapıyorum o hareketi.
Neyse tamam yeter bu kadar. Şöyle, tamam.
Ben zıpladım. Şimdi hareketimi
Şöyle. Arkadaşlar bu arada Ayaz Efe'nin yani kardeşimin ekranını nasıl göstereceğimi soracaksınız. Arkadaşlar göstermeyeceğim direkt ama.
niye göstermiş?
Bu ne? Ne işe yarıyor bu?
Ne?
Yok bir şey yaramıyor.
Bir şey yaramıyorum.
Kapat şurasını.
Hayır.
Oo, yine aynı kişi olduk.
Ben de.
Şuraya atlayalım. Burası neresi lan? Oo, güzel bir yere atladım herhalde.
Orası neresi? Tövbe tövbe. Ya beni görürsen o zaman.
<gasps>
Ekranlara bakmak yok.
O zaman sen de benim içine bakma. Şöyle atalım.
Bakın mı?
Ayaz çukur görürsen atla. Çok güzel yer şeyler çıkıyor. Para.
Ben, ben çukura atladım. Bir şey çıkmadı ki kör.
O öyle çukur değil.
Başka çukurlar mı?
Hı hı.
Bak ben buraya girem. Ben çıkamıyorum. Ha çıktım.
İyi, korkunç. Oğlum ben buradan nasıl çıkacağım? <gasps> Arkadaşlar neden bana soracaksınız neden bu kadar kötü oynuyorsun diye. Arkadaşlar bu şerefsiz ikide bir benim görüyor. Zaten ekranıma da bakıyor. Amına kodum.
<laughs> O yüzden ben vurabiliyorum.
Yoksa vuramaz aslında.
Evet.
O yüzden şimdi ek- ekranımı bok görüyor artık benim.
Yok.
Bu arada ekran...
Böyle bakarım.
E, bu arada ekranıma bakarsan artık bir ceza var. Her ekranıma baktığında kafana bir şaplak.
Tamam. Ama beynime vurma.
Vuracağım. Her tarafına, her tarafına.
Peki ne?
Her ya ayıp lan. Amına koyduğum gerizekalı. Bu arada facecam açmayacağım arkadaşlar.
Sensin.
Yoksa ne oluyor? <clears throat> Oluyor.
<laughs>
Şarjını Allah belanı vermesin ya.
Bakın mı?
Heh.
Ya katilim ya.
Sonunda sonunda en iyi olduğum şey mod çıktı. Mod demek istediğim şey işte. Kafana şaplak.
<laughs> Baktım, baktım, baktım. Unuttum ama. Unuttum.
Bana ne unutmaman lazım yani kardeş. Oo, şu an en şanslı benim.
Kafana vurarım ha.
Kesin.
Kes lan, ben oyna diyorum kes.
Ben şu an dışarıya çıktım. Aa, bir tane adam var, onu sen zannettim burada.
Ha, burası neresi tövbe?
Hey. Arkamda mı lan bu?
Ben çok güzel bir yere saklandım.
Ben şu an dışarıdayım oyunun. Oyunun dışarısındayım. Buranın dışarısı mı var?
Ha, o zaman ben dışarı geleceğim.
O zaman ben saklanacağım dışarıda bir.
Dışarıda bir yere ben nereye saklanacağını biliyorum.
Baktın.
Yok bakmadım.
E, o zaman adam ol. <laughs> Baktın gibi geldi bana.
Sen de bakınca ben senin kafana vururum.
Güzelmiş lan bu. Böyle. Oğlum nerede bu? Şerefsiz. Nasıl yaptın onu amına koyayım?
Bak şöyle ekranın şöyle bastım sana oldu.
Aa.
Aa!
üç sıfır yeniliyorum ya. Ben keseceğim onun canı.
Ben buradayım kör.
Şöyle.
Şöyle hoppa gamaz kafana çıkacağım.
Hoppa gamastay dın dın dın.
Kafana çıkarsam uğursuzluk getirir bu.
Hoppa gamastay dın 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 dın.
Ben de şöyle hoppa gamastan yapacağım. İkimiz aynı anda başlattık.
<laughs> Lan buraya ateş ediyor.
Keşke şu an kafana ateş edebilsem.
Ya niye ateş?
Öl diye. Tak! Ah Mehmet, ah Mehmet, ah Mehmet, ah Mehmet.
Hata.
Kafana zıplıyorum.
Ben dans ediyorum, sen zıplıyorsun kafamda.
Ya bu yine katil oldu.
Ka- katil ve şer- şerif çok güzel. Bir de o yeşil şey çok kötü. Çünkü onun hiçbir şey yok.
Evet.
Yani bu niye boşuna ben
Ben senin şu an nerede olduğunu göremiyorum. Körüm çünkü amına koyayım.
ba bakarsa ne? Ne olacağını biliyorsun.
Sen de bakma. O nerede lan bu?
Ay sen bıçak gördün mü verdim falan.
Yok hayır.
Ben ayı yere attım görünce ben sana ipucu vereceğim. Ve yere bir kılıç attım. Ay o yok olmuş. Abi sen abi abi ben seni gördüm gördüm.
Yok oluyor her attığında. Neredesin lan?
Gördüm lan.
Burada olduğun yerden atlama, seni bulmaya çalışacağım. Ama bir de beni öldürmeye çalış. Yok.
Anana.
Nerede bu?
No, buradayım kör.
Ya.
Ananı satayım. Ananı satayım. Kaç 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 kaç.
Korkak.
Ama ya.
Oh vurdum.
Ama ben seni yeneceğim çünkü ben senden öndeyim. Öndeyim.
Şöyle dansımızı edelim.
Ben senden öndeyim şu an.
Evet bir üç bir üç bir üç falan filan.
Evet bir üç.
Şunu kapat ya. Ya da bununla devam edeyim. Bu iyi iş yarıyor. Şöyle kafanı çıkalım. Çıkalım. Çıkmayalım. Arkadaşlar burada yakında C S G O filmleri, e, filmleri diyorum. Videoları da gelecek ve orada kardeşimi çıldırtacağım.
Nerede?
C S G O.
C S G O nerede?
Oyun oyun bir tane. Bilmezsiniz, silah oyunu. Ben niye dans etmiyorum lan? He, başladım.
Ay ikimiz aynı anda başlattık.
Başladık Brawl Stars'a.
Sen mektup açtık.
Mega kutu açtık.
Atıyorlar.
Telif yiyeceğiz, sus!
Lelo.
Ya yeter.
Ya. Diyecek. Ama diyemedim.
Ya ya.
<laughs>
Sen benim altımda mısın? Yanımda mısın? Anlamadım ki ben.
Altında falan değilim. Yanında da değilim.
Sen en üstte misin? Dışarıda mısın?
Bilmiyorum.
Bokta mısın?
Şu an bilmiyorum. Şu an en üstteyim.
Hı.
Yo şaka.
En üstün bir altında mısın?
En üstün evet. Öyle.
Ben en üstteyim ama.
Amına koyayım. Uf.
Ya vuramadım ya.
Ben buradayım.
Kaçma, hareket etmeyelim ikimiz de.
Hayır ya.
Ay direkt vuracağız biz.
E abi ben şu, şu moddan çıkayım. Kaçma o zaman. Kaçmak yasak o zaman.
Ay, hayır hayır kaçmak var kaçmak var.
O zaman ben de kaçarım böyle.
Atla. Atla atla.
Nereye atladın lan?
Ben senin altına atladım. Oo, ya.
üç iki, üç iki.
Üç iki.
Dönüyoruz. Baba Piro.
Seninki seninki.
Aa, havuz.
Abi ama morlu.
Morlu havuz.
Keşke sarı olsaydı şey olsaydı.
<laughs> Ne alaka ya? Şöyle hemen hoppa gamma style alalım. üç iki bir. Hoppa gamma style.
Ben burada öyle oynuyorum.
Hoppa gamma style.
Abi o insanın şeyine bak, çıksana kafası.
Zıpla. Yok istemiyorum ben çıkmak falan.
Ben bıçağına çıkacağım.
O haritada işe yaramıyor.
Aa bıçağına çıktım. Bıçakta dans ediyorum.
Bıçağın götüne girmiş.
<laughs>
Arkadaşlar burada biraz ayıp görüntü var. Götüne girmiş o bıçak. Bakmayalım. Biz bu korkunç adamın kafa atalım. <clears throat> Aa, ağzı kanadı. Ya yeter.
Sen nesin?
Katil. Aa, buraya girebiliyor mu?
Hayır sen katil değilsin, başka bir şeysin.
Hayır katilim. Sen nesin?
Ben de katilim. Ee,
Katilim diyorum. Şerifim. Aa, giriliyormuş buraya.
nereye?
Lan çıkamıyorum. Heh.
Nereye?
Altıma sıçtım bir an amına.
Orada kalsana valla.
Çıkamayacağım diye korktum ya. Ananı.
Kim ateş etti?
Abi bu ne? Kanlandır.
Lan nerede vurdun sen?
<laughs> Arkandaydım. üç üç. Baba Piro geri döndü. <laughs> Şöyle hemen hoppa gamma style yapacaktım ya.
Şimdi,
<laughs> Arkandan vurdu. üç üç.
şimdi ben şerif olunca köreceksin körü.
Şöyle hoppa gamma style.
Birazcık balgos kö, birazcık balgos çiş.
Hemen şu abimizi dövmeye devam edelim. Abicim ağzının kanamış. Şimdi gözünü kanatalım. Gözü de kapa kanadı.
Şimdi ye onu. Ye ye.
Ay ye harbi.
Dudağını da ye.
Yedim her tarafını, tamam. Aa, bal kabağı.
Nerede?
Püh.
Beni ye.
Aa. Dur arkadaşlar, aklıma çok güzel bir şey geldi şu an benim. Şöyle. Buradan bunu açalım.
Tapu kara küp.
Şöyle sana bir kafa atarım, görürsün.
Şerif şerif şerif.
Oh, sonunda katil oldum ben de.
O şerif.
Şu kafamı bu.
Şerif Efe.
Neyse.
Ne, neyse.
Arkadaşlar kafamı buradan görebilirsiniz. Böyle.
Ben çok güzel yere geldim şu an. Çok güzel bir
Şunu kapatıyorum şunu. Oh, sonunda katilim ya.
What, what sonra anan anan. Ben buraya çıkamıyorum.
Son.
<laughs> Ha çıktım.
Yalancı.
Ya yemin ederim.
Çalıntı. Bu arada.
Oo! dört üç. Hemen bir hoppa gamma style.
Ya lütfen, ya lütfen, lütfen Şerif ya.
Hoppa gamma style.
Çok kötü oyun ya.
Şerif.
Hep beni, hep benim, hep beni dişliyor.
Arkadaşlar. Şu an aa, sadece kamera açık. Şimdi şu adamımıza bir tane kafa atalım. Ne haber abi?
Abi, abi şey yapıyorduk ya burada. Abi, abi böyle yapıyorduk ya.
Amına.
Şöyle kafanı hareket edince o karakterler hareket ediyordu.
Aa, o sende yok herhalde. Bakayım. Evet yok sende o özellik. Bunu da açak. Arkadaşlar görüyorsunuz şu an kafamı. Hı, kafamı amına. Şöyle böyle vurulmaz ki. Aha açıldı. Şu an kapatıyorum. Bir de bir şeyleri kapatmam lazım. Ya şerif oldum. Neyse bir şey olmaz.
Ya. Ya bir şey olmaz. Yenileceğim tekrardan.
Bu arada maç beşte bitiyor yani. Bu benim için çok güzel.
Hayır ya, beşte bitmiyor.
Video çok uzun oldu.
Çok uzun bu.
Evet bayağı bir şey uzun şu an.
Uzun sağlamına. Ha sen kaç kattasın?
En alt.
En alt mı? Bakmak yok ha. Ne oldu?
Bir şey gördüm sanki de.
Sanki beni mi gördün?
Evet yani korktum.
Korktun mu?
<laughs> Sen benim daha nerede olduğumu bilmiyorsun.
Ne biliyorum?
Neredeyim?
Geliyorum. Amına koyayım.
<laughs> Ha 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 ha.
Derildim.
Ne oldu lan?
Oynamayacağım lan. Çıkacağım oyundan.
Korka.
Bana çıkacağım lan.
Çık bana ne?
Çıktım. Başka oyun oynayalım ya. Çok.
Arkadaşlar bu video bu kadardı. Kardeşim ağlayıp kaçtığı için bu video bitti. Görüşürüz.
Lan ben ağlamadım.
Bay bay.